Tamam o pres
Abi ne olmuş oraya, bir şeyler mi var?
He? Yok yok, bir, ufak bir dikiş at. Ufak bir dikiş attılar oraya.
Nasıl
Sen bak oraya bastır.
Ama kanamasın, ikide bir çekme.
Sen, sen çekme abi.
Sen iyice bak.
Efendim? Efendim abi.
Al dök abi. Eline dök.
Tamam abimin başka bir görev varmış, o görev
Al kolanı al kolanı.
Heh.
yerine geçiyor da.
Abi ev sahibim, her gün evimi bastırıyorum. Her gün.
Evet, Zeytinli Bahçe Caddesi abi.
Yok çaldın mallar nereye sakladın? Bilmem.
Al abi.
Ölsen olacak.
Tut böyle, tut böyle kanamasın.
Ölsen olacak, ölsen olacak, gözüne gelsen olacak.
Al kardeş.
Allah yardımcın olsun kardeş.
Sen şey yap, pres yap abi, getir abi.
He, şey yapma, öyle tut.
Abi bunu, bunu çarpmıyorsun abi, pres yap.
Elinle tut sürekli.
Sen şurada sağlık ocağı dikiş atarlar abi. Sen bu polis bir gelsin de bak.
Yok, polis gelsin, ambulans çağırdım ben.
Şey, ambulans gelsin, ondan sonra polisi çağırıp e, şey tutsun.
Daha iyi olur. Yok, ambulansla polis.
Sizinki de böyle olmuşsun.
Ambulans arandı mı?
Sen hastaneye git.
Arandı arandı.
Raporunu al.
Başka aramayın, ambulansa gerek yok.
Tamam mı? Raporunu al.
Polisi de ara o zaman.
Şeye, savcılığa filan verirler onu.
Aradık biz.
Sen git raporunu al.
Dur anne dur.
Abla geçen olacaktım, şikayetçi de olayım dedim.
Sen git anne, ben geliyorum.
Tamam, git sen hastaneye rapor al diyorum.
Öyle yapacağım abla.
Tamam, gelecek şimdi.
Sen şeylere söyle, o şeyler bilir, o sağlıkçılar bilir.
Gözde, gelir misin canım yanıma?
Bu çocuk nerede oturuyormuş ki?
Hayır mı gözde? Canım ben seni şöyle şöyle yavrum, ben ağrım bir şey
Al dök abi. Eline dök.
Tamam abimin başka bir görev varmış, o görev
Al kolanı al kolanı.
Heh.
yerine geçiyor da.
Abi ev sahibim, her gün evimi bastırıyorum. Her gün.
Evet, Zeytinli Bahçe Caddesi abi.
Yok çaldın mallar nereye sakladın? Bilmem.
Tamam o pres.
Abi ne olmuş oraya, bir şeyler mi var?
He? Yok yok, bir, ufak bir dikiş at.
Makas kalırdı ya.
Ufak bir dikiş attılar oraya.
Nasıl kalp?
Sen bak oraya bastır.
Ama kanamasın, ikide bir çekme.
Sen, sen çekme abi.
Sen iyice bak.
Efendim? Efendim abi.
Gözde, gelir misin canım yanıma?
Bu çocuk nerede oturuyormuş ki?
Hayır mı gözde? Canım ben seni şöyle şöyle yavrum, ben ağrım bir şey
Ben okula gideyim de.